Aramızda bir matematikçi var. Bahadır Doğrusöz. Bahadır Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hamza Bey.
Ve teşekkür ederim.
Nasılsınız? Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olun. Ve Hakan Yeşilli stüdyomuzda devam ediyoruz kendisiyle de. Şimdi Bahadır Hoca bize bir takım çizimlerle, sayılarla, rakamlarla dünyanın düz olduğunu göstermeye çalışacak. Bakacağız. Ben de merak ediyorum. Yapılmış bir takım deneyler var. Bunlara bakacağız.
Şöyle Hamza Bey, şimdi biz bu dünya ile ilgili, yani dünyanın şekli ve şemali ile ilgili konuları tartışırken karşımıza sürekli 2000 sene evvelki bir deney getiriliyor. Eratosthenes deneyinde, yani onu kısaca şey diyor, Eratosthenes'in deneyi diyorlar. Bu deneyle ilgili veriler karşımıza getiriliyor. İşte adam 2000 küsür sene evvel bunu hesaplamış, siz hala aynı şeyi devam ediyorsunuz falan diye.
Tamam, o zaman nasıl hesaplamış bakalım. Olur mu?
Tamam.
Hadi tahtaya geçelim. Tahtada bize deneyi anlatın.
Evet, ya ondan sonra dünyanın gerçek şekliyle ilgili şimdi bakın <clears throat> ben gölge yaratmıyorum değil mi?
Yok yok, buyurun buyurun, buyurun hocam.
Sıkıntı yok. Şimdi bakın.
Şöyle
İki tane nokta. Burası Asvan, yani antik olarak antik Siene kenti.
tamam.
Burası da İskenderiye.
Hocam isterseniz şöyle yapalım. Siz bu tarafa geçin. Yazarken böyle yazın ki böyle kamera tahtayı görsün.
Anladım. Tamam.
Ben de burada durayım.
Tamam, İskenderiye. Şimdi Eratosthenes Firavun 3. Ptolemes'in oğlunu hem eğitmek için hem de kütüphanede görevli olarak Mısır'da görev yapıyor. Bir nevi şimdiki duruma bakarsanız hani kıyaslarsak devlet memuru adam orada.
Evet.
Yani veliaht prensi eğitiyor vesaire. Şimdi kütüphanede dururken haber geliyor. Yani işte Asvan'da bir kuyunun dibine 90 derece açıyla güneş geliyor diyor. Yani şuraya ışık, güneş ışığı şöyle diyeyim 90 dereceyle geliyor. Sonra diyor ki acaba İskenderiye'de durum nedir? Buraya da bir çubuk dikiyor. Buna biliyorsunuz eski dilde gnomon denir. Yani güneş saatinin şeyi. Buradaki açıyı 7.2 derece olarak buluyor. Geliş açısını.
Yani gölgesi mi bu ne?
Tabii gölgesini şu şey, çubuğu biraz daha kalın yapayım gnomonu.
Tamam, burada bir tane çubuk dikti İskenderiye'de.
Evet.
Burada da bir çubuk mu dikti?
Burada Asvan'da kuyu var ve kuyunun dibinde güneş, şöyle söyleyeyim.
Kuyu var.
Kuyuyu şöyle yukarıdan görünüşünü çizmeye çalışayım.
Tamam.
Şu aşağıda hiç karanlık yok. Parlak.
Tamam.
Kuyunun kenarlarını şu şey düşünün böyle işte kenarları kuyunun bir tuğla örülü veya taş örülü bir şey. Kuyunun dibini.
Hiçbir yerde hiç gölge yok.
Hiç gölge yok.
Tam direkt 90 derece dik düşüyor.
90 derece geliyor. Şimdi diyor ki şu arasını bilmiyor tabii.
Tamam.
Bu arası ne kadardır bilmiyor. Asvan'la arası ne kadardır bilmiyor. Bunun için bir adam tutuyor. Parasını da veriyor. Burayı ölçtürüyor. Burayı adımla diyor. 5000 stadyum bir adım yapıyor. Yani o zamanlarda stadyum, yani antik İskenderiye'de ve antik Yunan'da stadyumun ölçüsü bir stadyum 185 metre.
Tamam.
Şimdi burada da ya mantık şu. Eğer diyor benim diyor ölçtüğüm 5000 stadyumluk yer İskenderiye'ye kadar gelen yer 7.2 derece oluşturuyorsa diyor ve bu 7.2 derece 360 derecenin 360 derecenin 50'de biri ise diyor. 1 bölü 50'si ise diyor.
Evet.
Bu mesafeyi çarparım ben diyor. 5000 çarpı 5000 çarpı 50 125 bin mi 250 bin mi yapıyor? 5 250 bin stadyum yapıyor. Tabii bunu da çarptığınız zaman 250 bin stadyumu 185 ile çarptığınız zaman bugünkü ölçülerimizle 250 bin çarpı 185 ne elde etmiş oluyoruz? 925 bin elde ediyoruz. Metre. Bunu da kilometreye çevirirsek 925 kilometre yapıyor.
Tamam, bu ne oluyor? Dünyanın...
Bu diyor ki işte hayır 5000 stadyum 925 kilometre. Şimdi bunu 50 ile çarpacağız. 50 ile çarptığı zaman da şu şeyleri kontrol etmek için 2 dakikada çarpalım. Eğer aklımdan yazıyorum.
Tabii, tabii.
Şöyle yapayım.
Telefon.
Şuradan çarpayım. 5000 çarpı 185. Evet 925 bin. Bu da 925 kilometre. Şöyle.
Tamam.
Şimdi bu dünyanın diyor bu 7.2 derece 360'ın 50'de biri ise bu da diyor bu çıkan ölçüde diyor dünyanın çevresinin 50'de biridir diyor. Bunu da çarpı 50 diyor. 46 bin yani şöyle görünebiliyor mu bilmiyorum. Sıkıntı var mı?
Tamam, görünüyor, görünüyor.
Çarpı 50 46.250 metre olarak buluyor. Bunu da kilometreye çevirdiğimiz zaman 46.250 kilometre dünyanın çevresi diyor. Buraya kadar Eratosthenes'in anlattığı şey.
Tamam. Tamam.
Şimdi
Peki bu şu anda dünyanın çevresiyle ilgili
hesapladı. Eratosthenes'in yaptığı hesap.
bugünkü rakamlarla uyuşuyor mu?
Ya bugünkü rakamlarda 40 bin kilometre. Bunun da neyle
Aşağı yukarı dünyanın çevresini adam matematik olarak oturmuş hesaplamış.
ama şimdi bunun aslında bu rakamı silmeyeceğim ben. Bunun neyle bağlantılı olduğunu da anlatacağım size.
Tamam. Tamam.
Şimdi tabii.
Şimdi bir şey daha soracağım. İyice anlaşılsın diye soruyorum. Bu 7.2 derecelik açı güneşin
Gnomon'un evet Gnomon'un tepesindeki şu açı.
ışığın geliş açısı değil mi? Tamam. Tamam.
Şimdi bunu uzattığınız zaman güneşe bir üçgen çıkıyor.
Tamam. Evet.
Tamam. Burası işte 925 kilometre.
Buradan tanjantını aldığınız zaman mesela şu gölge açısının şu, evet.
Yaklaşalım arkadaşlar, bir tahta görünsün. Ha.
Yani şöyle 1 metrelik gnomon olarak düşünün.
Hatta şu şeyi de görelim.
Şimdi
Bakın güneş.
şöyle güneşi de şöyle yapayım.
Bu üçgeni görelim yani.
Evet, şöyle yapayım.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Şu an çok güzel.
Şimdi tanjant alfa biliyorsunuz.
Tamam.
Tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Karşı komşu. Basit trigonometrik şey. Şimdi tanjant 7.2, şöyle tanjant 7.2, bunu hesap makinelerinden hemen söyleyeyim size.
Tamam.
Hemen bakalım. Tanjant 7.2'yi alalım. Şöyle şunu silelim. Tanjant 7.2 ne yapıyor?
Bu arada siz hesap yaparken şeyde
0.126 yapıyor. 0.126. Tamam. Şimdi bakın şurası neymiş gölge açısı? 0.126. Düzelteyim. 0.126.
tamam.
Şimdi bunun buna oranı bunun buna oranı mıdır? Thales bağlantıları, matematiğe, geometri, burasına x dersek o zaman şunu yazabilir miyiz? 0.126 bölü 0.126 artı 925.000 eşittir 1 bölü x midir? İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman bakın burada ne çıkar biliyor musunuz hesap olarak?
Tamam. Sonuç olarak nereye gidiyoruz şimdi biz?
X'i bulduk.
Çok güzel bir noktaya gidiyor.
Neye bulduk? Yapalım hesabını. Artı 925.000, şöyle pardon, 0.126 artı 925.000 şöyle olur.
Hatta
Burası 900, şöyle çarpalım 9.
siz hesaplarken ben Hakan'a sorayım. O arada vakit öyle geçmiş olsun. Şu an nereye varıyoruz?
Nedir? Eratosthenes'in aslında ne anlatmaya çalıştığını anlamaya
Evet.
Tamam, onu anladık da hoca şimdi yeni bir hesap yapıyor.
çalışıyoruz. Gerçekte anlattığı şey ne?
Dünyanın
Bakın şimdi ne çıktı güneşin yüksekliği.
düz olduğu anlamına gelecek bir sonuç mu çıkacak buradan?
Tabii bakın şimdi ne çıkacak bakın.
İzleyin ve görün gerçekten.
Bunu devam ettireyim hesabı, bakın ne çıkacak.
Tamam.
Virgül 27. Yani buradan yaptığınız ve kilometreye çevirdiğiniz zaman şuradaki güneşin yüksekliğini 7341 yaklaşık kilometre buluyorsunuz.
Bir dakika hocam, burada duralım.
İşte burası çok güzel.
Burası çok güzel bir şey.
Şimdi şurada ben bir şey ifade edeyim, ondan sonra siz girin.
İşte burası çok güzel.
Eratosthenes deneyini bana küre dünyada iddia edip küre dünyayı ispat eden arkadaşlar, o deneyde Eratosthenes 7341 kilometre yukarıda güneşi de kabul ederek yapmıştır. O yüzden bu argümanla gelmeyin. Madde 1.
Şimdi bir dakika.
Peki bu hesap doğruysa o zaman
<laughs> İlk duyanlar hemen böyle. <laughs>
Evet.
güneşin yeryüzünden yüksekliği bu mu oluyor yani? 7000 kilometre midir?
Bakın, bakın o
O sonucu oluyor mu burada?
tabii bu sonucu çıkartıyor. Eratosthenes diyorsanız ki tabii bu bakın şu
Peki doğru mu bu sonuç? Yani güneş, hayır bir dakika. Güneş dünyadan aradaki mesafe 7341 kilometre mi?
Doğru.
7341 olur, bu güneşin seviyeleri değişiyor.
Kime göre soruyoruz yalnız? Küresel dünyanın açıkladığı
Küre dünyaya göre değil, düz dünyaya göre.
Düz dünyaya göre.
Düz dünyaya göre bu civarlarda 7341 oluyor. Gelen açısı da, çünkü güneşin bir analemi var gökyüzünde seyrettiğiniz zaman.
alem hareketi var.
Şöyle hareketi var, yaklaşıyor, uzaklaşıyor.
8 hareketi.
Onların hepsinin vaktimiz çok fazla olmadığı için, bir de biliyorsunuz teknik problemden dolayı da yansıtamadık.
Şimdi normalde biz şöyle biliyoruz. Güneşin dünyaya mesafesi
9 milyon 600 bin.
149 milyon 500 600 küsür civarı, yani 150 milyon kilo.
150 milyon kilometre diyelim kabaca.
Evet.
150 milyon kilometre olduğunu düşündüğümüz güneş aslında diyorsunuz ki 7341 kilometre
Değil. 300.
Ben şunu da demek istiyorum tabii.
diyorsunuz. Şimdi bu bambaşka şeyler doğuracak.
Bakın, bakın.
O zaman güneş söylendiği kadar büyük değil.
Evet, şimdi onu anlatacağım zaten ben de.
Bizi yakar yoksa değil mi?
Şimdi bakın şunu da söylemeye çalışıyorum. Eratosthenes deneyini bana 2000 sene evvel bu adam dünyanın küre olduğunu ispatlamış diyen arkadaşlara döküm olarak diyorum ki Eratosthenes güneşi 7341 kilometrede göstererek bulmuş bunu. Bundan gelmeyin bana.
Peki o zaman şöyle söyleyelim. Bu Eratosthenes'in yaptığı hesap doğru. Güneşte 7341 kilometre yükseklikte bu kısmını kabul ediyorsunuz.
Evet.
Evet.
O zaman dünyanın yuvarlak olduğunu niye kabul etmiyorsunuz?
Ha, bakın şimdi. Bakın şimdi o şeye de geleceğim. Şimdi Eratosthenes zamanında, Eratosthenes'den evvel bir yaz abisi diyelim. Arşimet yaşamış. 10-12 yaş fark var aralarında. O zamanlarda pi biliniyormuş Hamza Bey. Yani Eratosthenes niye kalkıp dünyanın küre olduğunu ispat etmişse oradan yarıçapı hesap etmemiş acaba? Yani yarıçapı niye hesap etmemiş? 2 pi r'den şimdi çevresini buldu ya, o zaman r'yi de bulabilirdi. Yani şöyle yapamaz mıydı Eratosthenes?
Evet.
46 bin şöyle derdi bakın.
Bir dakika hocam, bir dakika. Yazmadan önce kameraman arkadaşımdan rica edeyim. Şu tahtayı şöyle bir kere bir alın, bir zoomlayalım.
Evet.
Bu hesabı böyle teyit etmek isteyen izleyicilerimiz olacaktır.
Gelsinler.
Dondursunlar orada videoyu, dondurup bakarlar. Şöyle bir şeyini verelim yani.
Tabii evet.
Hepsi görünüyor mu burada? Bir tık daha aşağı ya da bir zoom out yapalım bakalım. Bir azıcık. Çok az.
Evet.
Görünsün. Böyle bir kayıt olarak düşeceğim yani. Onun için istiyorum yani.
Bu çok önemli.
Bir kaydı düşelim. Ondan sonra sileriz. Tamam, çok güzel bak. Aşağı doğru bir pan yapıyor. Tamam.
Bir su içeyim ben.
Tamam. Bunlar kayıt olarak düşsün. Şimdi devam edelim hocam. Sizin kaldığınız yerden.
Şimdi bakın şu rakamı alıyorum ben. Yani şu rakamı alıyorum. Şuraya yazıyorum. Eratosthenes'in bulmuş olduğu şey. Geri kalanını silebilir miyim?
Tabii tabii.
Alındı kayıt olarak.
Buyurun hocam.
Yani şöyle sileyim. Şunu silmeyeceğim. Ya zaten silsem de yazacağım yani.
Tamam, istediğinizi. Tamam, istediğinizi.
Şimdi Hakan'cığım bunu da anlatıp sana bırakıyorum dünyanın şekliyle ilgili.
Evet. Evet.
46.250 bulduk değil mi? Buldu değil mi? Eratosthenes abimiz öyle deyip bizden çevresini bunu buldu.
Evet, dünyanın çevresini buldu.
Şimdi bu Eratosthenes zamanında zaten pi biliniyordu.
He.
2 pi r ile niye şeyi bulmadı? Dünyanın yarıçapını bulmadı. Yani hesap edelim ona.
Evet.
2 çarpı pi çarpı r eşittir 46.250 dersem ben ve buradan r eşittir 46.250 bölü 2 çarpı 3,14 dersem ne çıkar? Yapalım hesabını. Hemen canlı canlı. Evet, 46.250 bölü 3,14 bölü 2. 7364 çıkar. Eratosthenes'e göre 7364 kilometredir dünyanın yarıçapı. Peki, eğer görselleri gösterebilmiş olsaydık Google'dan alınmış resim vardı. Yani küre dünyanın, şöyle söyleyeyim, küre dünyanın tam kuzey noktasından bir çizgiyle Asvan'a kadar ölçtüğünüz zaman ne çıkıyor biliyor musunuz?
Ne çıkıyor?
Bu rakam çıkıyor.
Bu ne anlama geliyor peki?
Bu şu anlama geliyor. Eratosthenes düz bir dünyada bulunduğu noktayı hesap ediyor. Ne kadar uzakta merkeze. Niçin ihtiyacı var buna Hamza Bey? Çünkü bu adam macera peşinde koşamaz. Devlet memuru 3. Ptolemes'in oğlunu eğitiyor. Bu adama bu eğitimleri verirken ne yapması lazım? Harita öğretmesi lazım. Mesafeleri bilmesi, stratejik ve ticari noktaları öğretmesi lazım. Niye? Ordu gönderecek oraya. Kaç kilometre ötede olduğunu yaklaşık bilecek ki Veliaht Prens, kral olduğunda veya firavun olduğunda ordunun ikmal hazırlıklarını mesafeye göre yapabilsin. Ama maksat bu.
Anlatmak istediği küre değil.
Peki şimdi yani buradan çok garip bir sonuç çıkıyor.
Evet.
İşte 7000 metre, 7000 kilometrede güneş var.
Garip çıkmıyor. Çok doğru bir sonuç. Şimdi onu anlatacağız işte.
Yani niye yanmıyoruz?
Ya.
Ya veyahut da güneş o zaman
İşte bu kodlandığınızdan kaynaklı.
Çünkü düz dünyada güneş küçük ve yakın mesafede dönüyor. Bakın bu Hakan ona geçmeden önce şöyle söyleyeyim. İki tane çubuk alın. Şu anlaşıldıysa sileceğim.
tamam silelim.
Şimdi evinizde iki tane çubuk alın arkadaşlar. Şunları siliyorum. <laughs> Yani canlıya facia olmasın diye tutayım bir taraftan.
Olsun.
Şimdi bakın. Evinizde iki tane şöyle efendime söyleyeyim şöyle bir tane 40 santimlik, yani çok fazla yer kaplama, 40 santimlik bir çubuk kullanın. Şurası 40 santim olsun. Tamam mı? 40 santimetre. Şurada bir çubuğunuz olsun.
Boyu belli. Burada bir çubuğunuz olsun. Yani onun da boyuna bakayım. O boyu da şöyle burada göstereyim. Çünkü görsellerde ben onu almıştım şeyleri.
Yani dünyanın yine düz olduğu sonucunu çıkaracak herkesin evde yapabileceği bir deneyi
Evet. Yapabilir.
Bizim
anlatıyorsunuz.
Evet.
deneylerimizin tümü tekrarlanabilir deneylerdir.
Tabii.
Herkes yapabilir.
Yani şunu birim olarak 10 santim de alabilirsiniz. Vesaire de alabilirsiniz. Tam cep telefonunuzu şu noktaya getirin. Arkasındaki şuradaki ışık var ya.
Evet, açın onu.
Odayı da kapatın ışıkları.
Tamam.
Odanın ışıklarını da kapatın. Şuradan ışıktan şuraya ışık kaynağından. Yani burada gölge sıfır olsun verdiğiniz ışıkta. Şöyle ışık veriyor.
90 derece dik açı.
Ama burada da öyle bir noktaya getirin ki 7.2 olsun. Tamam, açınız 7.2 olsun.
Tamam o.
Nereden bulabilirsiniz? Tanjant alfadan bulabilirsiniz bunu. Yani şuradaki şey 7.2 olması için ne kadar mesafe gittiğini tanjant alfadan hesaplarsınız. Şimdi
Onu da söyleyin de millet nasıl uğraşacak hocam? Yani
yani şurayı 10 birim kabul ederseniz tanjant alfa neydi? Tanjant alfa biraz evvel 0.126 idi.
tamam.
10 birim kabul edersiniz.
Ha.
Yani 10 santim kabul ederseniz şöyle olur.
Kaç santim?
Tanjant alfa 10 bölü şuraya x derseniz x eşittir tanjant alfa, o da eşittir 0.126.
Ha.
Burada x yerine bunu geçirirsiniz 10 bölü 0.126, hemen söyleyeyim size. 10'u 0.126'ya böleceğim. Hemen bölelim.
Tamam. Yani şu anda şunu hesaplıyor hoca.
10 bölü
Burada kaç santim olduğunu.
0.126.
Yani hesaplayın, yazın hocam.
Ha.
Yani buradan ışığı öyle bir vereceksiniz ki gölgenin boyu 7.9 santimlik bir gölge yapacaksınız.
7.9 santim. Yaklaşık 8 santim falan çıkacak. Veya 8 santim. Ha.
Deneyi böyle.
Yani mesela evinizde yaptınız.
Bunu şimdi gölgenin boyu 7.9 santim olduğu zaman siz buradan bu 10 santimlik çubuğa 7.2 derecelik açıyla ışığı vermiş olacaksınız.
7. Açıyla ışık vermiş oluyorsun. Evet, şimdi bakın şöyle söyleyeyim ben size.
Tamam, bunu da koyduk.
Burası da 40 santimse ben şu mantığımı kullanacağım Eratosthenes'in yaptığı gibi.
Ha, bu arada ikisinin ışığını da aynı noktadan vereceğiz değil mi?
Yahu şu noktadan geliyor zaten. Burada gölge sıfır.
Buna böyle dikine vereceğiz. Buna da böyle şöyle.
Bu normal gelecek zaten buraya.
Tamam.
Karanlık odada buna zaten bunu aydınlatacak. Buraya gölge düşecek zaten.
Tamam işte o gölgenin boyu şu kadar olana kadar o açıyı almış olacağız.
Ha mesela bunu 10 da değil 1 de alabilirsiniz. Hiç fark etmiyor.
Tabii.
Yani bir birim alın. Ortaya şu çıkıyor. Şimdi böyle mi demem lazım? Aa, burada okudum ben 7.2 derece okudum.
Tamam.
Ölçtüğüm mesafede 40 santim. Şimdi bu 360 derecenin 7.2 360 derecenin 50'de biri ise 40 çarpı 50 eşittir 2000. 2000 santimetrelik bir daire mi var diyeceğim benim. Küre mi var benim diyeceğim odamın ortasında.
Böyle bir mantıkla mı çıkacak?
Hı.
Yani bu hesapla çıkarsak ortaya odamın içerisinin de ben küre olduğunu ispat ederim.
Nasıl o da küre?
Yani çünkü vereceğim dümdüz bir odaydı.
Dümdüz bir odada az önce test yaptınız. 7.2 dereceyi de buldunuz.
Açı verdi. 7.2 derecelik açı veren bir sistemde o zaman ben bu 7.2 işte
O zaman siz şunu ispatlamaya çalıştınız burada. Yani bu <coughs> hesap, bu yöntemle dünyanın yuvarlak olduğunu ispat edemezsin.
Bu hesap küre dünyayı kanıtlamıyor.
ispat edemez.
Aynısını evde yap,
Aynısı da çıkar.
Aynen öyle.
Farklı.
düz yerde çıkar diyorsunuz.
Aynı o odanızda küre olarak hesap. Eratosthenes dünyanın yuvarlak değil, küre olduğunu değil, çevresinin yuvarlak olduğunu ispat etti derseniz o zaman anlaşırız.
Ha tamam. Orada şimdi Hakan devreye girecek.
Şimdi o noktayı Hakan'a bırakıyorum.
Şimdi Hakan da bize neyi anlatacak? Dünyanın
Evet.
Şeklini anlatmaya çalışacağım.
ortaya koyduğu şeklini, dünyanın şekli nasıl bir şey?
Şunu silin, bir sonraki şeye hazırlık olsun.
Bu modeli koyacak. Bir sonraki tamam, o uçaklarla ilgili neden dünya dönüyorsa uçak hava kalsın. Kendinden gelecek zaten orası ona.
Yani onu...
Değil mi
Evet, o da
Uçuş yolları var.
yani?
enteresan bir gün.
Helikopter havada dursun.
Evet.
Neyse öyle bir iki bir hesap yaparız şimdi.
Evet.
Evet. Şimdi
Çok genel bir hesap vereceğim ben size o konuda. Yani uçağın uçtuğu, aldığı süre, ortalama hızı size zaten
Tamam.
yol çarpı, yani süre çarpı, yani sürenin zamana bölünmesi size normal yolu verecek.
Ha.
V eşittir S bölü T.
Tamam.
Yani aldığınız yol.
Süper. Onun hesabı da birazdan yapalım.
Tamam.
Hakan.
Uzun süreci için çok basitçe vektörel olarak anlatacağım.
Tabii hocam buyurun.
Bakın şimdi bu küre dünyamız değil mi?
Heh.
Küre dünyamız.
Tamam.
Şimdi şurası da ekvator. Bu dünya üzerinde şöyle herhangi bir noktada birilerinin durduğunu düşünün. Yani veyahut da birer kilogram, bir 80 kilogram vesaire.
Tamam. Tamam.
Buna iki tane kuvvet etki eder. İşte doğudan batıya dönmesinden dolayı oluşan bir merkez kaç kuvveti.
Tamam.
FM ile ifade ediyoruz. O da şudur. FM eşittir kendi kütleniz çarpı V kare bölü R. Yani o R de şu şeyden oluşan yarıçaptır. Tamam mı? Şurası. Bu sizi dış yüzeye atmaya çalışır. Bir de kütle çekim kuvveti var. O nedir? O da G çarpı kendi kütleniz, küçük gösteriyorum, dünyanın kütlesi, D diyeyim bunun altına, yarıçapın karesi.
Tamam.
Bu dünyaya doğru çeken kuvvet, bu dünyadan dışarı atan kuvvet.
Tamam.
Newton mekaniği bunu genel kabul ederler zaten kütle çekimiyle ilgili. Bunların çok detayı. Bakın şimdi şunu anlatıyorum.
Tamam, bunu niye anlatıyoruz şimdi?
Bakın iki tane kuvvet var değil mi? Diyelim ki bu şey, siz buradasınız ve bu kuvvet böyle geliyor.
Tamam.
Merkez kaç kuvveti ise şu şekilde hareket ediyor.
Tamam.
Şimdi bunun şuraya göre olan açısını aldığınız zaman iki tane kuvvet çıkar ortaya.
FG, F, FGX.
Hocam çok böyle teknik şeye girmemek için adına soruyorum yani.
Tamam.
Buradan nereye varacağız?
Buradan şuna çıkacağız. Bakın bunu eğer anlatabilseydik şey olarak. Buradan bütün kuvvetler, yani şu birleşenleri var ya, şu birleşenler.
Tamam.
Hepsi üzerindeki karaları, suları ekvatora doğru itiyor. Yani küre bir dünyada 460 metre bölü saniye hızla dönüyorsanız, altta da bahsettiğiniz magma tabakası varsa tüm karalar vesaireler ekvatorda toplanmak zorunda.
Evet.
Tıpkı bir topu suya sokup çevirdiğiniz zaman tam böyle ekvator noktasından suların böyle fışkırması gibi, fışkırmadığını kabul ediyoruz. Kütle çekimi oluyor ya küre dünya şeyinde, küreci arkadaşlar. O zaman bunların bu ekvator noktasında öbeklenleri,
Hocam bu hesapları biz hep kendiniz mi kafanızdan kurarak şey yaptınız?
bu hesapların hepsi var zaten.
Hayır yani böyle oluyorsa düşünüp de evde oturup ya dünya yuvarlaksa ekvatora o zaman su gitmeli, hemen hesaplayayım bulayım diye bunu böyle mi yaptınız yani?
Evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii bütün bunların dokümanları neleri varsa elimde ama bunları şu an
İşte bunların mesela yayınlanması lazım.
Ama bunu şu anda şöyle söylüyorum. Bakın ben kalkıp da ekranlarda bunları anlatmak şeyle size zaten diyorum ki buyurun gelin iki arkadaş olarak anlatayım size özelden, konuşalım.
Evet.
Gerekirse canlı yayın da yaparız diye belirttim dışarıda özel konuşma.
Tabii tabii.
Sıkıntı yok benim için. Maksat şey, gerçek neyse onu ortaya çıkarabilmek. Yani bunlara baktığınız zaman küre bir dünyada fay hatlarına da dikkat ettiğiniz zaman bakın fay hatlarına, levha tektoniği, o fay hatlarının hepsinin kuzeye doğru olduğunu görürsünüz. Atılımların, yani sıra dağların atılım yaptığı yerlerin hepsinin kuzeye doğru.
Hı.
Tam tersi kuzeyden ekvatora, güneyden ekvatora olması lazım. Bunları da size gösterebilirim.
Evet.
Sıkıntı bu. Burada bir hareket olacaksa, bir döngü olacaksa bizle paylaştığınız yeryüzü şekilleri ve şeyler döngüye uygun değil.
Şimdi o zaman yani eğer bu gerçekten böyle bir şey varsa, dünya düzse, senin